Özel yayınımız devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Uzun bir gece olacağını ifade etmiştik ana haber bülteninden hemen önce. Şimdi de Konya Barosu eski başkanı hukukçu Sayın Hasip Şenalp'le birlikteyiz. Yerel seçimlerde gelinen son nokta itibariyle değerlendirmelerimizi ekranlara taşıyacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Uzunca bir süredir arkadaşlarımız hem konuklarımızla hem de veriler üzerinden değerlendirmeleri ekranlara taşıyorlar. Şu dakika itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi zaferini ilan etti. Kutlamalar başladı Cumhuriyet Halk Partisi kanadında. AK Parti adına da bu tablo uzunca bir süredir hiç alışık olmadığımız bir tablo ve belki de en kırıklarla dolu karne diyebiliriz Sayın Şenalp. Bu fotoğrafa ilişkin bir yorum alabilir miyim?
Tabii bu sonucun ayak sesleri
Hı hı.
geriye doğru var idi.
Evet.
Bu görüldü, biliniyordu da belki. Bazen bir şeyler bilindiği halde bir şeyler yapılamayabilir.
Hı hı.
Tabii burada Tayyip Bey'in yalnızlığı söz konusu. Maalesef Tayyip Bey birçok konuda artık yalnız. Dış siyasette ve harp sanayinde Türkiye belki de dünyadaki ülkeler içinde şu anda ilk üçün içinde. Yani dışarıda böyle bir başarımız var. Hem de sahip olmadığımız ekonomik güç, sahip olmadığımız askeri güç kadarın çok daha kat be kat üzerinde diplomatik başarılarımız var. Yani Türkiye'nin temsili noktasında, itibarı noktasında başarılar var. Bunlar Tayyip Bey'in başarıları. Yalnız başına Tayyip Bey'in, AK Parti'nin değil. Tayyip Bey bu anlamda yalnız bırakıldı. Tabii Tayyip Bey sonuç itibariyle yalnız başına Türkiye'nin içindeki teşkilatlarla ilgili olaylarla da yeterince ilgilenemedi. Bu sonuç teşkilatların vebalidir. Oturup şapkalarını önlerine koyup düşünmeleri gerekir. Ayrılmaları gerekiyorsa ayrılacaklar. Devam edeceklerse mutlaka bu mesajı almaları gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi bildiğimiz gibi fevkalade karışık. Birbirlerini yiyorlar. Yolsuzluk iddiaları gırla gidiyor. Kulelerle paralar. Kongrelerinde 70 tane dairenin 70 delegeye verildiği iddiası var. Bunların hepsi savcılıkça araştırılıyor. Şu anda araştırılıyor. Ve büyük bir ihtimalle de ciddi sonuçları olacak bunların.
Ve bu paraların kaynağı da İBB olarak görünüyor. İstanbul Büyükşehir olarak görünüyor. Şu andaki oklar öyle ve araştırmalar ve gelen ilk deliller böyle görünüyor. Ona rağmen böyle bir sonuç var. Bir de şu önemli hale geldi. Demek ki hizmet siyaseti yetmiyor. AK Parti diyordu ki ben hizmet ediyorum. Belediyelerimin yaptığı hizmetlere bakıldığı zaman bu görülür. CHP'nin belediyelerine bakın, benimkilerine bakın. Şehirlerin, neyse kazaların, vilayetlerin ne hale geldiğini, büyük şehirlerin ne hale geldiğini görün diyor idi. Ama bu yetmiyor. Algıyı da iyi yönetmek gerekiyor. AK Parti algıyı iyi yönetemedi. Demin söylediğimiz mahsurlar bir tarafa. Çok ciddi anlamda birkaç senedir troller vasıtasıyla bir algı yönetiliyor. Hukuk yok. Hukuk bugün yok değil ki, bugünkü arızalar değil ki hukukunki. Hukukun 55 yılını ben bilirim. Yargıtay'daki nelerin döndüğünü, hangi anlayışların oradaki mübaşirlerin mensubiyetleri itibariyle ifade etmek istemiyorum o kelimeyi, nasıl ve tarafgirce kararların çıktığını, hatır kararların çıktığını 55 yılını ben bilirim. Bugün dünden daha iyidir diyebilir miyiz? İyidir. Dün çok daha bu anlamda politize olmuş olan bir Yargıtay'dan bahsedilirdi, hukuktan bahsedilirdi ve böyleydi. Bugün bu düzelmeye çalışıyor. Kaldı ki FETÖ gibi 4000 hakimin bu anlamda hukukun içinden çekildiği bir dönemi, yani genç ve bu konuda daha yeterince yetişmemiş hakimlerin bulunduğu bir hukuku yaşıyoruz. Ama demin dediğim algı noktasında Türkiye'de hukukun bittiği, hukuksuzluğun hakim olduğu, AK Parti'nin her şeye hukuka müdahil olduğu noktasında bir anlayışı algı olarak verdiler. Onun dışında her şeyi algı olarak verdiler. Bu konuda AK Parti algıyı iyi yöneten bir parti olamadı. CHP bunu çok iyi başardı. En iyi yapanlardan bir tanesi İmamoğlu.
Evet. Daha doğrusu Sayın Şenalp, evet o algı vardı ama bir taraftan da son 10 yılına baktığımızda AK Parti iktidarının birçok işaret de vardı aynı zamanda.
Tabii işte adımlar dediğim o, ayak sesleri dediğim o.
Yani bu yani evet, yani mesajları alamayışı, teşkilatların kendi içerisindeki o içsel dönüşümü sağlayamayışı, değişime ayak uyduramayışı, kulak veremeyişi belki de bunların da galiba çok ciddi anlamda masaya yatırılması gerekiyor.
Yaşar Bey, eğri oturup doğru konuşalım.
Hı hı hı.
Konya'yı konuşalım.
Hı hı.
Türkiye'de bunun daha büyük fotoğrafı.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Konya'da 3 tane değil mi? Bağımsız aday kazanıyor.
Ve yakinen biliyorum bu üç bağımsız aday müracaat edip AK Partisi'nden aday olmak istediler. Olamadılar.
Bağımsız değil de Sayın Şenalp, bildiğim kadarıyla olamayıp yeniden Refah şemsiyesi
Hayır hayır, bağımsız olarak da. Üç tane bağımsız var benim. Yani yarım saat kadar önce Höyük var, Bozkır var.
Hüyük de var bağımsız aday. Hüyük kazandı. Bozkır Büyük Birlik. Büyük Birliğin adayı kazandı.
Büyük Birliğin ama yakinen biliyorum ben AK Parti'den aday olmak istedi Nazif Bey.
Evet. Ama AK Parti'de aday olamayıp. Evet, evet. Hı hı. Tabii, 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 tabii. Evet, olamadı, evet.
Ha, bu çok önemli.
Hı hı. Evet.
Onun ötesinde AK Parti'den aday olamayınca gidip başka yerden, isimlerini vermeyeceğim, aday olup kazananlar var.
Hı hı.
Bunların hepsi stratejik hatayı gösteriyor.
Evet.
Ve Tayyip Bey'in itibarını suistimal edildiğini gösteriyor. Tayyip Bey'in itibarının devamı liyakatledir. Liyakatten kastım bu kararı veren kişilerle ilgili değil. Liyakatli olanı bulup koymaktır. Halkın tasvip edeceğini, halkın itibar edeceği kişiyi koymaktır. Bu dediğim bağımsız adaylar ve AK Parti'den olmak isteyip de başka partiye gidip kazananların vebali var. Bunu oturup yöneticiden düşünmesi gerekir. Kimseyi suçlamak adına söylemiyorum. Bütün Türkiye'de bu fotoğrafı genelleştiriniz. Tayyip Bey'in bunda genel merkezinde açık bir kabahati var. Yani elbette ki teşkilatına güveneceksin. Ama tartacaksın. Sadece çağırıp mülakatta görüşmekle olmuyor. Yani bu konuda nasıl Türkiye bugün istihbaratta, MİT istihbaratında dünyadaki sayılı birkaç ülkenin içine girmişse, dün 50. 60. 70. iken 3. sıralarda ise, 3. 5. sıralarda ise senin de parti olarak bir istihbaratın olacak. Tanıyacaksın. Çürüğü atacaksın. Çok önemli, altını çiziyorum. Demin ifade ettiğiniz gibi en az 10 yıldır çürükler atılmadı. Çürükler olduğu yerde kaldı. Ve halk bunu görüyor. O çürüğü, o kokuşmuşluğu görüyor. Muhasebe zamanı. Hiçbir şeyin sonu değil. Şu anda Tayyip Bey'in önünde, evet, Allah ömür versin, daha 5 yılıdan biraz az olsa da bir iktidar zamanı var. O devam edecek. Ama bu yerel seçimleri sanki bir genel seçim havasına dönüştürdüler. Ve hizmet siyasetinin olmadığı, politize olmuş olan bir kitlenin, buna İzmir refleksi filan da diyorlar. İzmir için birçok tweet atıyorlar İzmirlilerden. Diyorlar ki İzmir ne hale gelirse gelsin, koksun, kokuşsun, yolu olmasın, altyapısı olmasın, yolu olmasın, ben yine İzmir'deki bulunduğum yerde Kemalist zihniyete oy vereceğim diyor. Yani hizmeti bir tarafa edip politize olmuş bir İzmirli anlayışı var. İzmir refleksi kısmen şu anda İstanbul'a sıçradı. Ankara'daki çok daha farklı. Ankara'da MHP kökenli Mansur Bey, şu veya hiçbir şekilde CHP'li olmayan, CHP anlayışında olmayan ama şartların getirdiği noktada, o noktada politize olan bir halkın teveccühünü kazandı Mansur Bey.
Evet.
Ve hiçbir şey yaparak değil, susarak itibar kazandı. Bu da ayrı strateji ve muvaffak oldu. Asıl şunu söylemek istiyorum Yaşar Bey. İstanbul'da konsolide olmuş, yani kemikleşmiş %8, %9, zaman zaman %10 bir DEM adayı var. Bunların çoğu PKK'lı demeyelim, PKK sempatizanı maalesef konumundalar. Hala. Ve bu ülkenin bölünmez bütünlüğüyle sıkıntıları olan kişiler. Yaşar Bey, bu %10 fevkalade önemli. Zaten aradaki fark şu anda odur.
Evet.
Fakat şunu da göz ardı etmeyelim. Cumhuriyet Halk Partisi %25'lerden %30'lara doğru bir çıkış gösterdi. Bir artış var. Kemikleşmiş idi. %25'lere oturmuştu Türkiye'de seküler kesimin partisi olarak. Burada çok daha önemli olan bir başka husus DEM'in konumu. Bir süre sonra isim değiştiriyor, bir başka parti, bir başka levha haline geliyor. Kapatılma noktasına geliyor, donduruluyor kapatılması. Dünyada hiçbir devlet kendi güvenliğiyle ilgili konuyu askıya alamaz. Şu anda DEM'in durumu askıya alınmıştır Türkiye'de. Devletin güvenliğiyle ilgilidir. Bu insanlar açık açık Türkiye'de bölünmekten bahsediyorlar mı? Kantonlardan bahsediyorlar mı? Bahsediyorlar. İstanbul'da, ismini söylemeyeyim, dinleyenler bizi gayet iyi bilecekler. Belli bir ilçede Demli olan birisi CHP'den aday gösteriliyor. Oradaki aday çekiliyor. Orada kazanıyor. O aday şu anda kazanıyor ve o ilçe için kendilerine göre bir kanton, yeni bir kanton hezeyanı içinde olmaklığı da dillendiriyorlar. Asıl bunu misal olsun diye söylüyorum. Bunu ilk defa söylemiyorlar. Zaten kayyumların sebebi oydu. PKK ile Demliler ve öncesindeki HADEP'in devamlı organik bir bağı var idi. Hem maddi anlamda belediyenin imkanlarını seferber ediyorlar idi. Onun için kayyumlar tayin ediliyor idi.
Kayyumlarla idare etmek mümkün değil. Anayasa Mahkemesi maalesef bu konuda zafiyet gösterdi. Devletin güvenliğiyle ilgili olan konuda hiçbir devlet affetmez. Hem de hukuk içinde affetmez. Gerekirse hukuk dışında da affetmez. Devletlerin Demirel'in söylediği gibi, evet, perdenin arkasında da başka yumrukları vardır. Ve zaman zaman bunun da hissedilmesi lazım.
Hı hı.
Hiçbir zaman şunu söylemiyoruz. Tayyip Bey Putinleşsin demiyoruz. Rusya'da sıkı mıdır herhangi bir şekilde Rus devletinin aleyhinde birisinin bir faaliyeti olsun? Birkaç gün içinde itlaf edilmiştir veya uçak düşürülmüştür. Geçiyorum. Rusya'yı totaliter kabul edebiliriz. Amerika için aynı şeyi söylüyorum. Kennedy vurulmadı mı, öldürülmedi mi? Nice bu anlamdaki insanlar şu veya bu şekilde Siyonizmin çarklarına ot tıkadıkları için, takoz oldukları için Amerika'da öldürülmedi mi? Avrupa'da aynı şeyler olmuyor mu? Oluyor.
Evet.
Bunların adı siyasi cinayetler ama devletin bekası adına olan siyasi cinayetler.
Evet.
Biz bunu asla tasvip etmiyoruz, istemiyoruz da. Ama hukuk içinde devlet kendi güvenliğini sağlamalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bugüne kadar savcılar devletin güvenliğiyle ilgili konularda yeterince tahkikatı yapabilip de iddianame düzenleyemiyorlar idi. Şuraya geliyorum, asıl önemli olan. Tüm bunların yapılmasında önemli olan bir siyasi iradenin varlığıdır.
Hı hı.
Uçak şu anda yapıyoruz, SİHA yapıyoruz. Savaş sanayindeki yaptığımız her şey dün bize yaptırılmıyor idi. Bugün niye yapıyoruz? Siyasi irade sayesinde yapıyoruz.
Evet.
O siyasi irade fevkalade önemli. Bu seçimin önemi de Tayyip Bey hemen seçim sonrasında Putin gelecek ve üst üste devlet başkanları Türkiye'ye geliyorlar, gelecekler. Masaya daha eli güçlü oturur idi. Sonuç itibariyle o da insan, bir moral taşıyor.
Evet.
Bu anlamda milletin politize olmuş olan bir seçimi geçirdiğimizi düşünüyoruz. Ama AK Parti'nin de demin söylediğim noktada şapkasının önüne koyup hem kendisinin muhasebesini hem de yapılan hataların muhasebesini yapma zamanıdır. Bu anlamda elbette ki
Evet.
Hı hı.
Cenab-ı Allah'ın herkes layık olduğu şekilde idare edilir hükmü de cereyan ediyor ve yürüyor.
Evet. Sayın Şenalp, izninizle elime ulaşan şu an itibariyle Konya'nın ilçelerinde önde olan partiler ve adaylarını bir seyircilerimle paylaşayım. Haber müdürümüz bana iletti.
Elbette.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pek Yatırmacı AK Parti, Karatay Hasan Kılcı AK Parti, Meram Mustafa Kavuş AK Parti, Ereğli Ümit Akpınar Cumhuriyet Halk Partisi, Akşehir Nuri Köksal Cumhuriyet Halk Partisi, Seydişehir Hasan Ustaoğlu Cumhuriyet Halk Partisi, Beyşehir Adil Bayındır AK Parti, Çumra Mehmet Aydın Yeniden Refah Partisi, Cihanbeyli Fırat Kızılkaya Cumhuriyet Halk Partisi, Kulu Abdurrahim Sertdemir AK Parti, Karapınar İbrahim Önal AK Parti, Altınekin Fatih Orhan Yeniden Refah Partisi, Doğanhisar Ali Öztoklu Yeniden Refah Partisi, Sarayönü Necati Koç Yeniden Refah Partisi, Kadınhanı İrfan Karaca AK Parti, Ilgın Ömer Apil AK Parti, Yunak Subhan Günaltay AK Parti, Halkapınar Mehmet Vardar Büyük Birlik Partisi, Yalıhüyük Mehmet Ali Yılmaz Yeniden Refah Partisi, Çeltik Ali Meşe AK Parti, Hadim Mehmet Çetiner AK Parti, Taşkent Mehmet Acar AK Parti, Güney Sınır Ahmet Demir AK Parti, Bozkır Nazif Karabulut Büyük Birlik Partisi, Ahırlı Ali Üzlük İyi Parti, Emirgazi Mustafa, düzeltiyorum, Mesut Mertcan Yeniden Refah Partisi, Derbent Hüseyin Ayten AK Parti, Derebucak Ahmet Kısa AK Parti, Hüyük Bağımsız Aday Sadık Sefer, Akören İsmail Arslan MHP. Yalnız Akören'de bir teyite ihtiyacımız var arkadaşlar, bakabilir misiniz? Farklı bir bilgi de bana ulaşmıştı. Tuzlukçu Nurettin Akbuğa Cumhuriyet Halk Partisi. Şu an itibariyle kazananlar ve önde olanlar Konya'nın ilçelerinde böyle sevgili seyircilerimiz. Dediğim gibi sadece bir Akören'le ilgili bilgiye ihtiyacımız var. Teyite muhtaç gibi görünüyor. Bir başka bilgi gelmişti bana. Eğer bakabilirse ilgili arkadaşlarımız onu da bize ulaşır ulaşmaz sizinle paylaşalım. Şimdi tüm bunlar ışığında Sayın Şenalp, evet çok doğru. Deneyimli bir hukukçu olarak süreci de bizlerle paylaşmış oldunuz. Gelinen noktayı da anlattınız. Devletlerdeki ilişkinin nasıl olması gerektiğine değindiniz ama şimdi siyaseten de ortadaki bu tabloya ilişkin seyircilerimiz beklediği için bu konuyu açmak istiyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Yeniden Refah Partisi'nde, Büyük Birlik Partisi'nde bir ivme kazanma söz konusu. Bu partiler ivme kazandılar. Öyle ya da böyle. AK Parti'nin hataları ya da değil. Onlar da bir strateji izlediler. O bu seçim stratejisiyle birlikte de gelinen tablo bu. Yani sadece AK Parti zafiyesinden değil de biraz da siyasetin genel dinamiklerine bakalım istiyorum Sayın Şenalp. Buralardaki hareketleri ve adımları nasıl görüyorsunuz? Yani mesela Sayın Erbakan dedi ki ben dedi iki ili dedi en az iki ili alacağım dedi. Aldı ve şu an için Türkiye'nin 3. partisiyim dedi ve oldu rakamlara bakıldığında.
Buradan hareketle onların da stratejilerine yönelik birkaç cümle alabilir miyim?
Yeniden Refah Partisi yeni bir parti.
Evet.
Adı üzerinde yeni bir parti. Şu ana kadar rahmetli Erbakan hocamın ben de avukatlığını yaptım bütün grubun. Çok yakinen tanıyorum. Evinde savunma hazırlamış bir insanım. Hocamı çok yakinen tanıyorum.
Hı hı.
O zaman çok daha küçüktü şimdiki genel başkan oğlu.
Evet.
Kendisi mirasıyla belli bir noktaya geldi. Çünkü bir arayış var
Evet.
millette. Acaba daha iyi bir yer bulabilir miyim? Daha iyisi. Bu gayet normal bir şey. Anlaşılır da bir şey. Bir arayış var. Şu anda bu oyların çok spekülatif olduğunu düşünüyorum ben. Yani alınan oy 3. parti konumunda dediniz değil mi? %5 civarında mı oy aldı?
Evet, şu an şu an 5.8.
5.8 civarında oy aldı. Ben çok spekülatif görüyorum bunu. Çünkü bir tepki oyları hiçbir zaman aidiyet ifade etmez.
Hı hı.
Tarafsızların o anda verdiği kararla alınmış oylardır. Ben Yeniden Refah'ın oyunu 2-2,5 civarında görüyorum. Ama tepkiyle birlikte 5.8 gibi bir rakama evet gelmiş durumda.
Hı hı.
Bundan sonra Refah'ın yürüyüşü ve dinamikleri, disiplini, söylemleri fevkalade önemli olacak.
Evet.
Yani milletin değerleriyle ters düşen kişilerle birlikteliği millet affetmez. Çünkü onların oy tabanı belli bir tabandır.
Hı hı.
O tabandan oy alacaklar. Ha, eğer strateji değiştirip de kitle partisi olmaya yönelirler ise o zaman çok daha farklı kesimlerden de oy talep edebilirler.
Evet.
Ama şu anda onlar belli bir milli manevi değerler noktasında oy talebindeler. Ve kendilerini deklare ettiği şu ana kadarki umdeler de bu anlamdaydı. Eğer böyle olursa evet bir alternatif olarak 5.8 daha da ileri noktalara gidebilir.
Evet.
Yoksa da demin dediğim 2-2,5'lara gelir. Diğer küçük partiler gibi Babacan ve diğerleri gibi erir giderler.
Evet. Aslında bu seçim şunu da gösterdi değil mi Sayın Şenalp? Hiçbir şeyin garanti olmadığını, olamayacağını.
Tabii.
Yani işte ben nasıl olsa alırım, ben kimi aday gösterirsem yüksek potansiyele sahibim.
Yok öyle.
İşte Konya özelinde bile bunu gördük değil mi? 75'lerden değil mi? 50'ye kadar düştü. Yani büyük şehirde oylar. Merkez ilçelerde düştü. Taşra'da zaten yaklaşık 15 ilçeyi Cumhur İttifakı kaybetti. Yani hani kale gibi görünen yerlerde bile aslında sosyal dokunun, seçmen hareketliliğinin iyi okunması gerekiyor. Yani bunun da buralardan ifade edilmesi gerekir ki daha iyi yorumlayalım ve sonuç alabilelim.
Hiçbir partiyi hedef alarak söylemiyoruz.
Evet.
Sizin de ifadeniz gayet bu anlamda olumlu.
Evet. Hı hı.
Ama tüm partiler
Hı hı.
Ben şunu aday gösteririm o da kazanır diyemez.
Hı hı.
Bugün artık diyemez. Dün diyebilirdi. Bunu işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemalist kesimi belli noktalarda diyebilir. Hala Cumhuriyet Halk Partisi diyebilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de bu anlamdaki açılımları itibariyle artık bunu diyemez. İyi aday göstermek mecburiyetinde.
Hı hı.
Halkın değerlerine saygılı olmak mecburiyetinde. Onun için Konya misali de dahil olmak üzere hiçbir parti ben bu adayı beğenmedim kendi indiği sübjektif görüşüyle, bunu ben değiştiriyorum şunu, yani halkın tasvip ettiği, kamuoyu araştırmalarında öne çıkan insanları bertaraf edip benim dediğim şu aday olacak dediğimiz zaman bu tablolar kaçınılmaz ve mukadderdir.
Kesinlikle.
Halk bunu görür.
Hı hı hı. Evet.
Yani Tayyip Bey'in hatırı bir noktaya kadardır.
Doğru.
Şu anda o noktada millet Tayyip Bey'in hatırına bugüne kadar birçok şeyi yuttu, hazmetti. Ama şimdi diyor ki tamam Tayyip Bey tamam ama düzgün aday istiyorum. Seni de olman gerektiği gibi görmek istiyorum diyor. Bu mesajı almadığımız sürece daha önceki adı ayak sesleri dediğimiz, daha önce halk bunu kısmen verdi. %49'lardan AK Parti'yi düşürdü. Bu sesi duymaklığımız gerekiyor idi. Bunu da genel merkezde duyacak, teşkilatlar da bunu duyacaklar.
Hı hı. Evet. Yani kimse kerameti kendinden bilmeyecek.
Hayır.
Dediğinize hakikaten katılmamak elde değil. Güçlü liderliği sayesinde zaten Sayın Erdoğan'ın iş bu noktaya kadar gelmişti. Ama işte ona sığınıp da yerelde farklı bir bakış açısı maalesef işi bu noktaya getirdi. Şimdi sona doğru yaklaşıyorum. Sizi de daha fazla yormak istemiyorum Sayın Şenalp. Gelecek adına atılacak adımlarla ilgili şimdi yaklaşık 45 dakika sonra Sayın Erdoğan'ın bir konuşması olacak ve canlı vereceğiz. Şu ana kadar bir değişiklik olmadı sanırım. 00.30 denmişti. Nasıl bir söylem geliştirecek Sayın Erdoğan? Hangi adımlar atılacak? Türk siyasetinin geleceği adına bir makas değişikliği mi söz konusu olacak? Ne diyeceksiniz?
Yaşar Bey, Tayyip Bey'i hepimiz artık iyi tanıyoruz.
Evet.
Yani bıkmayan, usanmayan, mücadeleden yılmayan bir insandır. Onun için bu seçimleri Tayyip Bey'in artık kendi ifadesiyle de son seçimi olması itibariyle kendisinden sonrasında kendisi gibi birine teslim ederken en rafine şekilde, En süzülmüş ve arınmış şekilde bir teşkilatı teslim etmek durumunda. Eğer bu anlamda teşkilatlarda ciddi bir operasyon yapılıp da bu arınma, deminki çürümüşlükler atılmadığı sürece aynı sonuçlar mukadderdir. Ama ben Tayyip Bey'i tanıyan bir insan olarak bu anlamda Türkiye'de üzerine gidilecek ve ertelenmiş konuların da artık bundan sonra, çünkü halk bunu bekliyor. Yani idam konusunda en azından vatan hainlerinin, kadınlara tecavüz ederek öldürenlerin, çocuklara tecavüz ederek öldürenlerin mutlaka idam cezasıyla cezalandırılması gerekir. Millet bunu istiyor. Bunu şu veya bu şekilde ötelemek, ertelemenin bir anlamı yok. Buna benzer radikal adımları Tayyip Bey'den artık millet bekliyor. Bir cemaat var ki adını ifade etmek istemiyorum. Açık açık kendisi bu anlamda milletin değerleriyle örtüşmediğini, örtüşmeyen yerlere sevk eden bir cemaat söz konusu. Ve kökü dışarıda bir kumanda ile şu anda idare ediliyor. FETÖ'ye yapılan operasyonların mutlaka bu anlamda hangi cemaat olursa olsun yapılması tekrar gerekiyor. Bu radikal adımlar atıldığı takdirde milletin bundan daha fazla teveccühü, düne nazaran daha fazla teveccühünü görmemek için hiçbir sebep olamaz ve Tayyip Bey veya sonrasındaki Tayyip Bey'in halefleri de bu memlekette çok daha ileri noktalarda hizmete temiz bir potansiyeli bulurlar diye düşünüyorum.
Eyvallah. Efendim çok teşekkür ediyorum. İzninizle az evvel aktardığım isimleri tekrarlamak istiyorum. Sevgili seyircilerimizin merakını gidermek adına bir kez daha. Sonrasında size teşekkür edeceğim. Şu an için önde olan adaylar Taşra, Büyükşehir, merkez ilçeler dahil. Hemen sizlere tekrar paylaşmış olayım. Konya özelinde Konya Büyükşehir Uğur İbrahim Altay AK Parti, Selçuklu Belediyesi Ahmet Pekyatırmacı AK Parti, Karatay Hasan Kılcı AK Parti, Meram Mustafa Kavuş AK Parti, Ereğli Ümit Akpınar Cumhuriyet Halk Partisi, Akşehir Nuri Köksal Cumhuriyet Halk Partisi, Seydişehir Hasan Ustaoğlu Cumhuriyet Halk Partisi, Beyşehir Adil Bayındır AK Parti, Çumra Mehmet Aydın Yeniden Refah Partisi, Cihanbeyli Fırat Kızılkaya Cumhuriyet Halk Partisi, Kulu Abdurrahim Sertdemir AK Parti, Karapınar İbrahim Önal AK Parti, Altınekin Fatih Orhan Yeniden Refah Partisi, Doğanhisar Ali Öztoklu Yeniden Refah Partisi, Sarayönü Necati Koç Yeniden Refah Partisi, Kadınhanı İrfan Karaca AK Parti, Ilgın Ömer Apil AK Parti, Yunak Sübhan Günaltay AK Parti, Halkapınar Mehmet Vardar Büyük Birlik Partisi, Yalıhüyük Mehmet Ali Yılmaz Yeniden Refah Partisi, Çeltik Ali Meşe AK Parti, Hadim Mehmet Çetiner AK Parti, Taşkent Mehmet Acar AK Parti, Güney Sınır Ahmet Demir AK Parti, Bozkır Nazif Karabulut Büyük Birlik Partisi, Ahırlı Ali Üzlük İyi Parti, Emirgazi Mesut Mertcan Yeniden Refah Partisi, Derbent Hüseyin Ayten AK Parti, Derebucak Ahmet Kısa AK Parti, Hüyük Bağımsız Sadık Sefer, Akören İsmail Arslan Milliyetçi Hareket Partisi, Tuzlukçu Nurettin Akbuğa Cumhuriyet Halk Partisi. Kesinleşmiş sonuçlar olmadığı için ifade ettim. Aslında bazı isimler kazandığını ilan etti ilçelerinde ama Yüksek Seçim Kurulu tarafından biliyorsunuz rakamların, sonuçların teyit edilmesi gerekiyor. Şu anki durum itibariyle isimler böyle sevgili seyircilerimiz. Sayın Şenalp, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki sürece ilişkin zaman zaman bir araya gelip yine değerlendirmeler yapacağız muhtemelen. Yarım saat sonra da yaklaşık Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını seyircilerimizle paylaşacağız. Hayırlı geceler diliyorum sizlere efendim. Çok sağ olun.
Hayırlı geceler.
Evet, Seçim 2024 özel yayınımız devam ediyor. Reklam için izin istiyorum. Yayınlarımızla birlikte olacağız.